Waylohr kanalında herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Roblox'taki altı yüz hatasını nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Aa, bildiğiniz gibi bu size ban verilmesiyle ilgili bir hata. Bununla başa çıkmak için Roblox'a girip sitenin en altına inmeniz gerekiyor. Ve burada yardım düğmesine tıklamamız gerekiyor. İşte burada herhangi bir sekmeye evet Roblox hesabı, hesabım hacklendi kısmına giriyoruz. Evet diyelim ki ve sonra destek ekibiyle iletişime geçiyoruz. Yani buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Evet, ana hesabın banını kaldırmak için bunu başka bir hesaptan da yapabilirsiniz. Buraya kullanıcı adınızı, isminizi ve e-posta adresinizi yazın. E-posta adresini tekrarlayın. En çok oynadığınız veya son oynadığınız cihazı seçin. Burada sorunumuzu seçiyoruz. Aa, benim durumumda bu Appeal Decision olacak. Burada neden banlandığınızı seçin ve İngilizce olarak lütfen şey, özür dilerim, banımı kaldırın gibi bir şey yazın veya haksız yere banlandığınıza dair kanıtınız varsa gönder düğmesine basın, sonra cevap bekleyin ve umarım banınız kaldırılır. Sizinle Waylohr birlikteydi. Herkese hoşça kalın.